Arkadaşlar hepinize günaydın. Açıklamalı olarak Deste Katina destemin tasarımı nihayet bitti ve bu sabah elime ulaştı. Şimdi ben tek tek göstereceğim. Çok uzun zamandır aklımda olan bir desteydi. Nihayet tasarımını da tamamlayıp sizlere sunmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Ve bu konuda da Türkiye'de ilk olmaktan gurur duyuyorum arkadaşlar. Yani bu konuda yalan söyleyemeyeceğim. Gerçekten de inanılmaz derecede mutluyum. İnanılmaz derecede heyecanlıyım. İsteyen herkes kendine de katina açabilir. Yine katina destesinin de satışı Instagram hesabı olan Risus destelerinde yapılmaktadır arkadaşlar. Bu desteğe sahip olmak isteyenler Risus destelerine ulaşım sağlayabilirler. Güvenli şekilde de alışveriş yapabilirler. Basım ve düzenlemesi Risus destelerine ait. Kart tasarımı da bana aittir.
67 karttan oluşuyor arkadaşlar. Ben 2 kart daha ilave ettim. Gerçi klasik Katina destesinde de 2 kart ilave olarak geliyor. Birisi boş deste, birisi de üzerinde bütün elementlerin yer aldığı deste. Ben onları da anlamlandırdım ki ben zaten biliyorsunuz o desteleri de açılımlarımda kullanırım. Yani o kartları da, desteleri de demişim, o kartları da açılımımda kullanırım. Benim için onlar da bir şeyler ifade ediyorlar. Zaten şimdi göreceksiniz. Ve bundan sonra da bu desteğiyle açılımlarımızı gerçekleştireceğiz. Bakın mesela bu kart benim için mükemmelliği temsil eder. Ruhsal dengeyi temsil eder. İlişkide aradığınız zenginliği temsil eder ki hepsi de vardır. Bütün elementlerde vardır. Boş deste kartında da aslında biraz belirsizlikler ve artık silip giden anılar vardır. Burada da bu yer almaktadır. Evet, ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sizler de kendinize sevgiyle sarılın. Harika bir hafta geçirin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.